Merhabalar. Bugünkü yürüyüşüme başladım. Biraz serin bir İstanbul sabahındayım. Akşam herhalde yağmur yağmış ya da sabaha karşı. İkinci seviyenin son günlerindeyim. Son birkaç gün. Nasıl geçti derseniz ikinci seviye güzel geçti. Yani şey, öğlen atıştırmalık vardı. Hurma ya da incir ya da kuru yemiş yedim. Yani biraz abartmış olabilirim birkaç gün. İyi geçti. Kilo, bir kilo verdim sadece. Buna da şükür, almamak da önemli. Çünkü vücut belirli bir zamanlarda şey yapıyor, e, sisteme alışıyor, yediğimiz şeylere alışabiliyor. O yüzden kendini korumaya alıyor. E, benim de beslenme sistemim akşamları aynı olduğu için vücudum alışmış olabilir. Daha sonra da sizlere üçüncü seviyenin kurallarını anlatacağım. Ee, bir dahaki videomda görüşmek üzere. Moral motivasyon düşmüyor. Devam diyoruz. Sonuçta sağlıklı yaşayacağız. Sağlıklı kilo vereceğiz. Görüşmek üzere.